Arkadaşlar sizlere o kadar çok anlatıyorum ki şu sıvı kükürdün önemini. O kadar çok anlatıyorum ki. Biraz önce yine Sözcü gazetesinde gördüm. Ee, işte bazı bitkileri tırtıl istilası basmış diye. Yine üzüldüm, bazı yorumlara baktım. İşte Avrupa bunu uçakla atıyor gibi falan filan. Arkadaşlar sizlere ben her zaman şunu söylüyorum. Diyorum ki ne ekerseniz ekin. Arpaydı, ekindi, bir aklınıza ne gelen şeker pancarıydı, mısırdı, bilmem neydi. Ne ekerseniz ekin, ekmeden önce toprağınız boşken toprağınıza dört beş litre sıvı kükürdü holderle dönüme, dönüme dört beş litre püskürterek sürüm yapın. Tohumunuzu ya da fidenizi öyle ekin. Önce toprağımızı dezenfekte edelim. Toprağımızda zaten fungusit varsa kök çürüklüğü yapar. Mantar külleme varsa bunlar o büyük baş edemediğiniz kimyasallar, kimyasal korumayla bile baş edemediğiniz o büyük zararlıların, tırtılların taşıyıcılarıdır. Mantar, külleme, kırmızı örümcek, beyaz sinek, akar, fungusit hastalıklar, küf. Bunları tedavi eden tek, tek organik ilaç sıvı kükürttür. Bu mantarı, küllemeyi, kırmızı örümcek, beyaz sinek, fungusit hastalıkları kükürt tedavi ettiğinde zaten sizin o baş edemediğiniz, adına trips dediğiniz, ne bileyim tırtıl dediğiniz, bilmem şu tırtılı taşıyan, tırtılın bir koza dönemi vardır. İşte o koza dönemini yaptıran zaten fungusit hastalıklardır. Onu tedavi etsen tırtıl olmayacak yani. Ee, bunların tek çözümü önce toprağımızı dezenfekte edeceğiz. Önce topraktan başlayacağız. Toprağımızı dezenfekte ettikten sonra bitkimize, toprağı önce bir dezenfekte ettik, temizledik ya sıvı kükürtle her, her yıl sürüm öncesi. Bitkimiz de çıktıktan sonra üstten tarla bitkilerinde dönüme bir litre iki ya da üç kere, üçe bile varacağını zannetmiyorum. iki kere versek kurtarırız bitkiyi. Yine sera bitkilerinde de dönü, yüz litre suya bir litre şeklinde on güne bir versek zaten o baş edemediğiniz, o sizin serayı söktüren, bütün emeklerinizi boşa salan, ne kadar da kimyasal verseniz baş ede-, edemediğiniz, koruyamadığınız, kollayamadığınız o bitkinizi bir tek Allah'ın nimeti olan sıvı kükürtle temizleyeceksiniz. Bunu sizlere defalarca anlatıyorum. Bu videomu kim paylaşırsa vatanına hizmet etmiş olur. Kim paylaşırsa bu videomu din kardeşinin duasını almış olur. Kim paylaşırsa bu videomu ben de onların duasını almış olurum. Onlar da benim duamı almış olur. Bu dünyada bizi ayakta tutan, hayatta tutan, bizi ahiretimize hazırladığımız azık ise sadece duadır. Birbirimize iyilik edip dua alalım. İyilikleri yayalım, iyilik edip dua alalım. Kötükle, kötülükleri yaymayalım. Kötülüklerden kaçalım, görmezden gelelim. Ama iyi olan şeyleri paylaşalım, dua alalım. Bir dansözü değil, güzel olan bir bilgiyi paylaşalım Allah için. Yani lütfen sizlere sesleniyorum tekrar tekrar. Önce toprağımıza sıvı kükürt püskürtüp sürüm yapalım. Seralarda zaten naylonun altına damladan dönüme beş litre, dört litre, beş litre damladan salalım. Üstten on günde bir yapraktan dediğim gibi sera bitkilerinde yüz litreye bir litre verelim. Tarla bitkilerinde önce toprağı dezenfekte ettikten sonra üstten az, e, üstten sanıyorum iki ya da üç. üçe gideceğini düşünmüyorum. bir, iki, üç kere de yapraktan uygulama yapsak sıvı kükürdü. Hepsi bu kadar. Hiçbir zararı yok. Arılarınıza zararı yok. Çocuklarınıza zararı yok. Meyvenizde leke bırakmaz. Meyvenizde herhangi bir zehir bırakmaz. Allah'ın doğadan çıkan kükürdüdür bu sıvı kükürt, bu elementel sıvı kükürt. Tabii dediğim gibi her zaman söylüyorum, elementel olanına dikkat edelim. Piyasada çok bozukları var. Sülfürik asit olanını almayalım. Ee, yine kükürt gibi silikonlu boyadan yapılan, resmen de koklayınca boya kokanlar var. Onlar da değil, sadece elementel olanı alalım. Lütfen, lütfen, lütfen kükürtle toprağımızı, bitkimizi dezenfekte edelim arkadaşlar.